Kıymetli dostlar, Kamu Ekranı kanalına hoş geldiniz. Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında dokuz Kasım'da imzalanan ve Dağlık Karabağ'daki kırk dört gün süren savaşı sonlandıran anlaşmanın ardından Ermenistan işgal ettiği bölgelerden çekilmeyi sürdürüyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Dağlık Karabağ'daki savaş nedeniyle yüzlerce Ermeni askerinin kayıp olduğunu, askerlerden bazılarının hayatta olabileceğini söyledi. Paşinyan ayrıca ülkedeki muhalefetin kendisine yönelik istifa çağrılarının gündeminde olmadığını belirterek, benim gündemimde yalnızca ülkenin istikrarını ve güvenliğini sağlamak var dedi. Öte yandan Ermenistan Dışişleri Bakanı Zohrab Mnatsakanyan da istifa etti. Azerbaycan tarafından ağır yenilgiye uğratılan ve yapılan anlaşmanın ardından ülkesinde eleştirilerin hedefi olan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ard arda açıklamalar yapıyor. Paşinyan bugün düzenlediği basın toplantısında Karabağ'daki savaşta yüzlerce Ermeni askerinin kayıp olduğunu belirterek bazılarının hayatta olmasını umuyoruz. Dün daha önce ölü olarak bildirilmiş yaralı bir asker bulduk dedi. İki tarafın çatışmada ölenlerin cenazelerini takas etme işlemlerinin tamamlanmasının ardından esir değişiminin de başlanacağını söyleyen Paşinyan, tüm cenazelerin iade edilmesinin ardından Ermenistan'da bir günlük ulusal yas ilan edeceğini ifade etti. Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'daki mağlubiyetinden sorumlu olduğunu belirten Paşinyan, durumun en büyük sorumlusu olduğumu anlıyorum. Bu nedenle mahkemeye çıkmam gerekiyorsa çıkabilirim diye konuştu. Ülkede kendisine yönelik istifa çağrılarını ve bu yönde bir adım atıp atmayacağına ilişkin soru üzerine Paşinyan, benim gündemimde yalnızca ülkenin istikrarını ve güvenliğini sağlamak var diye konuştu. Paşinyan kendisine yöneltilen savaşın farklı dönemlerinde Ermenistan'a farklı anlaşmalar teklif edildi mi şeklindeki soruya ise şu şekilde yanıt verdi. Hayır, farklı belgeler sunulmadı. Savaş öncesinde Şuşa dahil toprakların Azerbaycan'a verilmesine yönelik mantık devam etti. Durum iki bin on altıdan beri bu şekildeydi. Ermenistan tarafı bu teklifleri ertelemek zorundaydı. Söz konusu toprakları bırakmayı kabul etseydik savaşı engelleyebilirdik ama savaşmayı tercih ettik. Ermenistan Adalet Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ise çatışmalarda iki bin üç yüzden fazla Ermeni askerinin öldüğü belirtilmişti. Azerbaycan ve Ermenistan arasında yapılan anlaşmaya göre Dağlık Karabağ için Laçin koridorundaki temas hattında bin dokuz yüz altmış Rus Barış Gücü askeri yer alacak. Rusya şu ana kadar bölgeye bin yüz altmış sekiz askeri ekipman ile yaklaşık bin askerin gönderildiğini açıkladı. Dağlık Karabağ'daki Rus Barış Gücü Birliği'nin komutanı General Rustam Muradov dün yaptığı açıklamada tarafların ateşkese bağlı kaldıklarını ve savaş bölgesindeki durumun istikrara kavuştuğunu ifade etmişti.
Azerbaycan ile Ermenistan arasında varılan mutabakat sonucu ateşkese uyulup uyulmadığının denetlenmesi amacıyla işgalden kurtarılan Azerbaycan topraklarında bir ortak merkez oluşturulması için asker gönderme tezkeresinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilmesine Rusya'dan cevap geldi. Gazetecilere açıklamalarda bulunan Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, bölgeye asker gönderilmesi konusunun Türkiye'nin kendi iç işleri olduğunu vurgulayarak Azerbaycan topraklarında da bir gözlem merkezi olacak. Oraya Türk askerlerinin gönderilmesi gerekiyor. Bu, Türkiye Cumhuriyeti'nin iç mevzuatınca öngörülen iç prosedürlerin uygulanması durumu ifadelerini kullandı. Peskov ayrıca Azerbaycan'da ortak bir gözlem merkezi kurulmasına ilişkin anlaşmalara gelince, bu da Rusya ile Türkiye arasındaki ikili anlaşmanın bir ürünü dedi.